Merhaba Knight severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle game kırdırmasının dördüncü videosu ile karşınızdayım. Bugün Black Gem kırıyoruz. iki yüz tane Black Gem'imiz hazır ve drop incelemesine hemen geçelim. Evet dostlarım, Black Gem'imizin dropları genelde Chitin Shell olarak. Unique item'ı fazla beklemiyorum bundan ama bir umut işte. Bakalım ilk on taneden ilk unique item'ımızı aldık. Unique item beklemiyordum ama bu kadar hızlı da gelmesini ummuyordum. Bakalım ilk yirmiden Chitin Shell dışında unique item alamadık diyecektim. iki tane unique item aldık. Şaşırtıcı bir şekilde güzel. Bakalım muazzam bir şekilde bir unique daha shell aldık bir de. Güzel. Bundan bu, bunu beklemiyordum işte. Üstümüzde oldu. Hemen bir boşaltıp gelelim. Evet, geri geldik ve devam ediyoruz. Şu anda bir drop daha yok. İlk elliyi bitirmekteyiz. Şu an ellinci drop'u. Bakalım ellide bir şey alabilecek miyiz? Raptor aldık. Devam edelim. Bir elli tane daha kırdıralım hızlıdan. Sanırsam iki tane unique, üç tane unique item dışında başka bir şey vermeyecek bize. Üstümüz dolmak üzere ve doldu. Hemen boşaltıp gelelim. Evet, yüz altı tane kaldı elimizde. Bakalım yüz taneden daha bir unique item. <laughs> Her seferinde neden böyle oluyor? Bir unique daha aldık. Stellar Gem falan alır mıyız acaba? Son doksan dört, doksan üç, son doksan taneye giriyoruz. Hala kayda değer bir drop almadık. Unique item aldık ama hani değerli bir unique item almadık. Bir takı, bir yüzük, bir belt. Üstümüzü bir boşaltalım tekrar. Son seksen taneye girdik. Şimdiden zaten doksan tane shell aldık gibi hissediyorum yani. yüzde doksanı shell. Ondan eminiz. Green Gem'den daha kötüymüş bu gem. Onu da öğrenmiş olduk. Son elliye giriyoruz arkadaşlar. Son elliye girmiş bulunmaktayız. Hemen bir üstümüzü daha boşaltalım. Evet dostlarım, son elli tanedeyiz. Onları da hızlıdan bir kırdıralım. Çünkü bu game'den pek umudum yok. Hani düşük game'miş ya. Yanlış game'lerden başlamışız. Yani bunu en başa koyabilirmişiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hadi <laughs> bir unique takı daha aldık. Güzel. Unique takı demişim, pardon. Unique ay takıyı Allah söyletiyor ya. Yani bir takı atarsa çok güzel olur. Bakıyoruz. Hala bir şey yok. Üstümüz doldu. Hemen bir daha üstümüzü boşaltalım hızlıdan. Evet dostlarım, son on dört taneyi kırıyoruz. Bakalım bunlardan güzel bir şey çıkacağını umut ediyorum bu sefer. Nedense bir umut doğdu içime. Bakalım güzel bir takı alsak çok tatlı olur. beş. Son dördüncüyü kırıyoruz. Hadi be, güzel bir şey at. Ve sonuncudan da Iron Impact. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi drop bölümüne geçelim. Evet dostlarım, hesap bölümüne gelmiş bulunmaktayız ve inventory durumumuz böyle. Çok güzel bir Raptor atışı olmuş fakat yeterli, tatmin edici bir drop değildi benim için. Drop'ta böyle on yedi tane busumuz, yirmi beş tane ağaç S C'miz var, altı tane unique takımız ve geri kalan droplarımız bu şekilde. Raptor şaşırtıcı derecede fazla attı, ona şaşırdım ben. Onun dışında standart item droplarımız. iki yüz tane drop'umuz böyle. Evet dostlarım, bir game videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.